Dini hikaye. Hatice annemiz unutulmaz. Eline aldığı kuru bir hurma dalına dayanarak Resulullah'ın kapısına kadar gelmiş olan yaşlı bir kadın, içeri girmek arzusunu izhar etmesi üzerine. Ya Resulallah, kim olduğunu bilmediğimiz bir ihtiyare kadın, zatınızı görmek istiyor, dediler. Resul-i Ekrem Hazretleri, müsaade edin, gelsin, buyurdular. İhtiyarlıktan adeta rükû eder halde duran kadın, hurma dalından edindiği asasına dayana dayana Resulullah'ın kapısından içeri girdi, bir iki adım ilerledikten sonra, kendisini tanıyan Resulullah hemen ayağa kalktılar, altlarındaki içi hurma lifi dolu minderlerini göstererek oturmasını istediler. Resulullah'ın bu kadına gösterdiği hürmet ve alaka, orada hazır bulunan Hazreti Ömer'in dikkatini çekti, hatta kim olduğunu merak ettiği bu ihtiyareye gösterilen bu ikramı, biraz da fazla gibi bulduğu içindir ki, ihtiyare kalkıp gittikten sonra. Ya Resulallah, bu kadın kimdi ki, kendisine ayağa kalkacak kadar hürmet ettiniz, minderinizi verecek kadar alaka gösteriniz, dedi. Resulullah'ın cevabı tek cümleden ibaretti. Bu kadın, bizim Hatice'nin dostlarındandı. Burada aklımıza şöyle bir sual geliyor. Resulullah Hazretleri, senelerce evvel vefat etmiş olan Hatice validemize, neden bu kadar alaka duyuyordu ki, evvel ölüp gitmiş olan bir yaşlı kadını, bu kadar hatırlayıp yad etmekte ne fayda var? Allah-u Zülcelal, size, ondan daha genç ve güzelini ihsan etmiş, ağzında dişi bile kalmamış bir ihtiyare yerine daha gencini vermiştir, dedi. Ayşe validemizin bu sözlerine karşı Resulullah Hazretlerinin, H Z Hatice validemizin niçin unutmadığını bildiren şu cevaplarını, dikkat ve ibretle okumaktayız. Ya Ayşe, seneler geçtiği halde Hatice'yi unutmayışım, onun dış güzelliğinden değildir. Herkes beni ret ve inkar ettiği zaman, Hatice bana inandı ve tasdik etti. Etrafımdakiler bana, yalancısın, dediği zaman, Hatice bana, doğru söylüyorsun, asla çekinme, dedi. İnsanlar benden bir pulu esirgediği zaman, Hatice, bütün servetini önüme sürerek bunların hepsi emrindedir, istediğin kadar harcayabilirsin, dedi. Dünyada yalnız kaldığım günlerde, Hatice, benden asla geri kalmadı, bunların hepsi geçicidir, üzülme, ileride bu güçlükleri kolaylıklar takip edecektir, dedi.
İşte ben, Hatice'yi, bu fedakarlıkları için unutmuyorum. Hazreti Hatice'yi seneler geçtiği halde unutturmayan meziyetleri, Resulullah nezdinde, kadın arkadaşına oturduğu minderini verdirecek kadar kazanmış olduğu itibar ve kıymeti, hanımların dikkatlerini çekmelidir. Mümine hanımlar, İslam davası uğrunda fedakarca çalışan kocalarına engel olmamalı. Hatice annemiz gibi, bütün kuvvet ve imkanlarıyla dava uğrunda çalışan beylerini takviye ile yardımcı olmalıdırlar. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.